Doze on the beat.
Küçük evde kurulmuş, dayanağı olmayan bir hayaldim. Kendimi bu çukurdan kurtarmak istedim. Hatalıydı eylemlerim, boşa gitti zaferlerim. Masamda bir birayla dertleşirken bekledim. Nefretini toplamıştım ihtiraslı hikayenin. Kaderimi yazmıştı çoktan ve pes ettim. Kalır mıydı kifayetim? Günahlarla sevişirken cennetine ben asla giremezdim. Görmüyordum önümü, bekliyordum ölümü. Kıyafetle kapanmış insanların yüzü ise maskeliydi. Gerçekler hep terk edildi, tezahürüm reddedildi. Kelimeler özerk oldu, boş kalmıştı defterim. Bağırırdım kendi içime, dıştan suskundum. Bir dünya kurmuştum içinde yalanlar yok sanma sakın, kalanlar çok, onlar umut ister. Söylesene yalan olmadan umut olur mu? Duygulara yenik düşüp ezilen bir insanın dört duvarla konuşması gibi cevapsız bir hayat. Ayan beyan ortadaydı acı dolu çığlıklar. Yine de kutsal olmuş verilen tüm savaşlar. Sıra kime geldi? Herkesin Azrail'i kendisiydi. Hatalar ve sonuçlar. Tanrı bize tepkiliydi, ışık arıyordu, karanlığın içindeydik. Sonu yoktu duvarları kanla kaplı tünelin. Vaftiz oldun ama geçmiş senden ayrı değil. Aynı deniz ama farklı nehirlerden beslendik. Tek taraflı bakışında hep biz hüzünlendik. Kahroluşun iştirakı bize paydı gemideydik. Betimlemek zor geliyor daralmış bu ruhuma. İblis olmamak çok zor, ben Yakimaru değilim. Bir uçurum var, ben de orada tutunan bedenleri görüyorum, hepsi delik deşik. Sanatkarsın artık sen, yaşamanın senfonisi, ben ise bir sağırdım. Aynı Beethoven gibi Chopin'in noktürnleri arasında bilinmeyen eslerin uzantısı, Çaykovski'nin melodisi. Anlatmayı umuyordum seni birkaç dörtlükle ama sığmıyordun hiç, olmadın ki tek düze. Murabbalar gerek sana, kulakları mest eden bir ses teline hükmettin kusursuzluk ülkesi. Sanrılarım tanrılarım oldu, beni sarıp durdu korku. Buna yakıp sunduğum ürkek çocukluğumu. Bu yüzdendir şeytanlar bozup durdu oyunumu, beğenmedi sunumumu hiçbir kitap korudu.